Merhaba arkadaşlar, Nisa Sultan'ın El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu fuşya yazma üzerine yine çok güzel, çok gösterişli bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Şöyle bir tur zebra yaptım ve sizleri bekletmeden modelin yapılışına geçiyorum.
Tekli sinek kanadından bir daha yaptım. Şimdi son sinek kanadını yapıyorum. Bu şekilde. Devamında yedi sekiz tane boş zebra yapacağım ve tekrar sinek kanadından daha yapacağım. Şimdi videoyu çok uzatmadan modelin yapılışına geçeceğim. Modelin devamı için pudra pembesi ip kullanacağım arkadaşlar. İp pudra pembesi gibi değil de krem rengi gibi görünmüş. Ama ipin asıl rengi pudra pembesi arkadaşlar. Benim çok sevdiğim, severek yaptığım güzel ve gösterişli bir model. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. İzlediğinizde bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Eğer sizler de beğenirseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Fikrinizi yorumlar bölümüne yazarak benimle paylaşırsanız buna da çok mutlu olurum, çok memnun olurum.
İğne oyası modelleri paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilinin tümünü aktifleştirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak emeğime de destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bütün iğne oyası modellerinde sizlerle bir fiyat da paylaşıyorum ama emeğinize göre fiyatını kendiniz ayarlarsanız bu sizin için çok daha iyi olur. Çünkü bir modelin sıklığına, seyrekliğine, emeğine göre fiyat tabii ki değişir. O yüzden siz kendi emeğinize göre fiyatını daha iyi, daha net ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben sadece sizlerle kendi fikrimce, kendi emeğime göre nacizane bir fiyat fikri paylaşıyorum. Dediğim gibi fiyat tamamen sizin emeğinize, size kalmış bir şey. Çok güzel bir model bu arkadaşlar. Desenli yazmada da çok güzel duran bir model. Ama ben böyle tek renk yazmada paylaşmak istedim sizinle.
Modeli tamamladım. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Benim çok severek yaptığım çok güzel gösterişli bir model bence. Tek renk yazmaya da desenli yazmaya da çok yakışan çok güzel bir model. Son hali bu şekilde. Sizlerle paylaşacağım yeni iğne oyası modellerinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilinin tümünü aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyin. Paylaştığım modellerle ilgili fikirlerinizi lütfen bana yorumlar bölümünden yazın. Arkadaşlar bu modele fiyat olarak da altmış altmış beş lira fiyat söylenebilir. Emeğinize göre fiyatını ayarlayabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapacak olan bütün arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.